Neler hissediyorsun?
E, aslında uzun, uzun bir süreçti ama buraya, burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. E, Galatasaray'a yakışır bir futbol sergilemek, taraftarımızı mutlu etmek için buraya geldim. İnşallah başarılı olurum.
Tabii daha önce başka takım formasıyla birlikte Ali Sami Yen'de sen de vardın. Şimdi Galatasaray taraftarının arkasına alarak orada sahaya çıkacaksın. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Yani aynen iç sahada oynanan maçlarda özellikle taraftar çok iyi destek veriyor herkese, bütün takıma. E, ben de burada olmaktan, onlarla birlikte e, bu desteği hissedecek olmaktan çok mutluyum. İnşallah onların da yüzünü kara çıkarmam. Burada başarılar yakalarım.
Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceksin. Bu sana neler hissettiriyor?
Yani aslında e, benim için çok özel duygular olacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi oynamayı her futbolcu hayal eder. Yani benim de hayallerimden bir tanesiydi. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'ı en iyi şekilde temsil ederiz.
Peki onlara buradan ne mesaj vermek istersin hem taraftara hem de camiaya?
Dediğim gibi burada olduğum için çok mutluyum. İnşallah terimin son damlasına kadar Galatasaray için mücadele edeceğim. Ee, İnşallah büyük başarılara ben de yardımcı olacağım.